Take me back to a place where I felt at
Merhaba arkadaşlar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yurt dışından çok güzel bir yayıncı ekipmanı inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, bu işlerle uğraşıyorsanız, yayın yapıyorsanız, video çekiyorsanız, içerik üretiyorsanız, oyun oynuyorsanız, oyuncu odası kuruyorsanız biliyorsunuz ki arkadaşlar odanıza şekil veren, kameranızın arkasında bir ambiyans yaratan RGB olmazsa olmaz. Gördüğünüz gibi yukarıda var, aşağıda var, kasamın monitörümün arkasında var, koltuğumda var, klavyemde var, mouse'umda var. Yayıncılar için olmazsa olmaz yani arkadaşlar RGB aydınlatma. Bugün de arkadaşlar Hollanda'dan bize 41 günde gönderilen Colight'ın Triangle Pack isimli ürünü inceleyeceğiz. Telaffuzumda belki problem olabilir. Bu kutu arkadaşlar bana Hollanda'dan gönderildi ve bana ulaşması 41 gün sürdü. Gönderen firma tanıtım amaçlı gönderdi fakat bizim devletimiz sağ olsun vergi geçirmekten ihmal etmemiş. Şimdi ürünün kendi sitesinde 134 dolar fiyatı var. 2200 TL civarına falan mal oluyor. Bu ürünün aynısını baktığınız zaman AliExpress'te 2900 civarında buluyorsunuz. Gene tabii gümrük sunum ücretleri vesaire tekrar oluyor. Aynı model ürünün farklı markalarına baktığınız zaman arkadaşlar 3300, 3500, 6000 TL'ye kadar gidiyor. Fakat bu ürünün kendi sitesinden almanızı tavsiye ediyorum. Siteye girip abone olarak ödeme yaparsanız eğer size 10 dolarlık da bir indirim kuponu sunuyor. Şimdi lafı fazla uzattık. Ürünü güzel sağlam bir kutu içerisinde göndermişler. Bana herhangi bir deformasyona uğramadan gelmiş. Ürünün total value kısmında 5 euro yazmışlar. Bu yüzden belki gümrük sunum ücreti düşük çıkmış olabilir. Öncelikle bunu devlet bir açıyor, bakıyor içerisinde ne var ne yok. O 5 euroluk bir ürün olmadığını biliyor tabii ki. İnternet üzerinden oradaki gümrük memurları araştırıyor ve buna güzel bir vergi çıkartıyorlar arkadaşlar. Ama yine de bu fiyatlarda aldığım, daha öncesinde aldığım ürünlerde daha fazla vergi ödediğim de oldu. Bunda biraz daha düşük geldi. Gümrük sunum ücreti 12 TL. Damga vergisi 1 TL. Gümrük vergisi 54 TL. Toplam vergi 67 TL arkadaşlar. Şimdi paketi sizlerle şöyle bir açalım arkadaşlar ve içinde ne olduğuna bir bakın. Evet, Colight'ın Triangle Set üçgen RGB duvar aydınlatma ve animasyon arkadaşlar. Hiç lafı fazla uzatmayacağım. Kutusuyla şöyle bir başlamak istiyorum. Stream Deck uyumu varmış arkadaşlar. İçerisinde 6 tane üçgen panel geliyor. Cololight Triangle Kit diye geçiyor. Hemen şöyle yan tarafındaki özelliklere baktığınız zaman 16 milyon color yazıyor. Cihaz çok portatif arkadaşlar. İstediğiniz şekle sokabiliyorsunuz. Zaten onu birazdan kutuyu açtığında göstereceğim. Telefonla kontrol ediyorsunuz ve sese duyarlıymış arkadaşlar. Şöyle arkasını çevirdiğiniz zaman ilk dikkat çeken şey telefonla bağlantı özelliği oldu. Şimdi lafı fazla uzatmayalım. Şöyle bir kutusunu birlikte sizlerle açalım. İçerisinde ne var ne yok sizler de görün arkadaşlar. Şimdi kutu içerisinde öncelikle şöyle bir bağlantı aparatı var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bir bağlantı aparatı geliyor. Gördüğünüz üçgen RGB'den 6 tane geliyor.
Arkasına yapıştırmanız için üçgen bantlar geliyor. Üçgenleri birbirine bağlayabilmeniz için böyle 6 tane bir bağlantı aparatı geliyor. Şöyle içerisinde bir tane AUX kablosu var. Şöyle şu şekilde bir tane güç adaptörü geliyor içerisinden. Ve bir de böyle bu şekilde bir adaptöre bağlayabilmeniz için aparat geliyor. Hemen adaptörü alıp arkadaşlar buraya takıyorsunuz ve elektriğinizi buradan veriyorsunuz. Ürünün arkasında burada gördüğünüz gibi girişler var. Buradaki adaptörü arkadaşlar bağlantınız bittikten sonra bir tanesini böyle buradan geçiriyorsunuz. Elektrik alıyor cihaz. İçerisinde gördüğünüz kontrolcüyü de arkadaşlar buradan şöyle şu şekilde taktığınız zaman böyle bir şey oluyor ve buradan kontrollerini sağlıyorsunuz. Burada gördüğünüz aparat arkadaşlar şöyle şuradan bağlantı noktasına geçiriyorsunuz ve farklı bir üçgen alıp arkadaşlar bu şekilde birleştirebiliyorsunuz ve elinizde böyle bir şekil oluyor. Eğer isterseniz bir bağlantı da buraya geçirip ve yine böyle yaptığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi balık yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kutuyu boşalttık. Burada elimizde farklı üçgenler var arkadaşlar. Bu üçgenleri de böyle ekleme yaparak istediğiniz şekilde oluşturup odanızın herhangi bir yerine, isterseniz duvarınıza, isterseniz farklı bir yere takabiliyorsunuz. Evet, ürünün ben kendimce bir şekil yaptım. Bağlantısını oluşturdum. Masa beyaz olduğu için siz çok göremiyorsunuz. O yüzden ışığı aydınlattım. Şimdi arkadaşlar bunu bir elektriğe takalım. Evet, böyle yapışkandan yapıştırmadan böyle tek tek durdurmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Şimdi ışığı kapatalım. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi RGB aydınlatma sağlıyor. Farklı modları da var. Bu farklı modları telefonla da kontrol edebiliyorsunuz. Böyle tutmak gerçekten zor olduğu için böyle anlatmayacağım. Telefon özelliğini falan duvarıma yapıştırdığımda tek tek göstereceğim. Şimdi isterseniz montaja geçelim.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Cololight'ı duvarımıza monte ettik. Arkasından çıkan üçgen bantlar yardımıyla çok kolay olduğunu söyleyemem. Biraz uğraştırdı. Bir 5-10 dakikamı aldı. Mobil uygulamasına tıkladığım zaman arkadaşlar böyle bir arayüz açıldı. Direkt bağlantıyı sağladı. Herhangi bir şey yapmama çok gerek kalmadı. Burada binlerce arkadaşlar farklı mod var. Bu modlar içerisinden seçim yapabiliyorsunuz. Şu ışığı bir kapatalım. Daha net görmeniz bakımından ışığı kapattım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Sirsus yazıyor. Sirsus da arkadaşlar böyle ışıl ışıl yanıyor.
sönebiliyor. Şöyle farklı bir modu var. Böyle bir modu var. Gözünüzü alabilir. Şöyle bir mod var. Böyle bir rainbow efekti var arkadaşlar. Böyle ışıklar kendi aralarında gidip gidip geliyor. Şöyle bir Christmas efekti var. Random var. Random da büyük ihtimalle kendi kendine yanıyor. Savasana, Sunrise, Unicorn, Pensive, The Circus, Instant Share, Agnes, Cherry BL yazıyor. Rainbow. Evet, böyle gördüğünüz gibi 8-10 tane farklı animasyon var. Siz kendiniz de arkadaşlar animasyon oluşturabiliyorsunuz. Şu bölüme girdiğinizde My Device yazıyor. My Device'de HaQQuS yazıyor. Gördüğünüz gibi bunu ben oluşturdum arkadaşlar. Buradan Settings kısmına girdiğiniz zaman tabii bir account istiyor sizden. Language bölümünde gördüğünüz gibi İngilizce, Fransızca vesaire. Tabii Türkçe otomatikman yok arkadaşlar. Onun haricinde şöyle bir bölüm var. Burada Coollight'tan farklı paneller alıp birbirine ekleyebilirsiniz arkadaşlar. LED strip'i var, yani normal şerit RGB var. Cololight Triangle zaten bu bizim üçgen kit arkadaşlar. Cololight'ın Mix diye bir olayı var arkadaşlar. Masanıza koyuyorsunuz, bayağı bir aydınlatma sağlıyor. Bir de normalde bal peteği gibi olanı var. Bunları alıp birbirine ekleme yapabiliyorsunuz. İsterseniz farklı bölümlere bağladığınızı grup ve lokal device üzerinden farklı panellere bağlayabilirsiniz. Şurada hemen bir açma kapama butonu var. Bastığınız zaman kapanıyor. Tekrar bastığınız zaman açılıyor. Onun altında bir tane göz bölümü var. Buradaki göze tıkladığınız zaman arkadaşlar ışığı bir nebze de olsa kısıyor. Geri tekrar kapatıp geri tekrar açıp istediğiniz seviyeye ışığı ayarlayabiliyorsunuz. Orta olsun dersiniz. Ya da çok düşürmek isterseniz de arkadaşlar gördüğünüz gibi düşürebiliyorsunuz. Şöyle bir tık açalım. Çok karanlık ortamlarda ışık gözünüzü almasın diye tasarlanmış bir durum. Ben tabi bu şu an görmeniz açısından sonuna kadar açacağım. Hemen onun alt kısmında arkadaşlar speed diye bir bölüm var. Burada animasyonun hızını ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz böyle yavaş geçsin derseniz. Onun haricinde şuradaki bölüme bastığınız zaman burada gördüğünüz gibi farklı animasyonlar var. Bunlardan direkt seçim yapabiliyorsunuz. İstediğiniz arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu ses bölümünde arkadaşlar iki bölüm var. Bir mobil mikrofon diyor. Mobil mikrofona tıkladığınız zaman sağ alt köşede bir şey yanıyor. Fakat nedense cihaza tepki vermedi. Bunu iptal ediyorum. Yani bunda bir bağlantı problemi olabilir. Çünkü cihaz wireless'la bağlanıyor. İkincisi device mikrofon, yani cihazın kendi mikrofonu. Bunu açtığınız zaman arkadaşlar sizin sesinize göre gördüğünüz gibi şu an arkada belki görüyorsunuz. Ben konuştukça bakın sesimi yükselttikçe o da otomatikman sese efekt verebiliyor. Bu tabi nedir? Hani böyle müziğiniz olur. Bir tane müzik açarsınız. Müziğe göre, ritme göre dans eder. Arka planda da ben zaten o görüntüleri koyacağım. Buradan isterseniz hızını ya da ışık seviyesini de istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde şöyle bir zamanlama olayı var arkadaşlar. Buradan isterseniz timer, countdown yazıyor. Buradan misal zaman eklemek istiyorsam şuradan saat dilimleri seçip istediğim gibi zamanlama yapabiliyorum. Yani istediğim zaman açılsın, istediğim zaman kapansın diyorsanız bu şekilde zamanlama kurarak istediğiniz saatlerde açılıp kapanmasını sağlayabilirsiniz. Onun haricinde geçmiş bölümü var. Buradan geçmişte ne yapmışım, ne efektler vermişim. Bakın zaman zaman yazıyor arkadaşlar. Bir alt kısımda Device Settings var. Device Information bölümünde cihazın yazılım versiyonu, IP adresi vesaire görünüyor. Device Upgrade'den update yapabiliyorsunuz ama şu an update olmadığı için herhangi bir update çıkmıyor. Buradan isterseniz cihaza isim verebilirsiniz ya da tekrardan bağlanabilirsiniz. Mobil uygulaması bu şekildeydi. Şimdi ışıkları bir söndürelim. Tekrar karanlıkta bir bakın ve videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, karanlık ortamda gerçekten çok güzel göründüğünü söyleyebilirim.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Şu an satın almak isterseniz sitesinde 135 dolar civarında satılıyor. AliExpress'te falan biraz daha pahalı, hiç oralara girmenize gerek yok. Zaten girip bir üyelik açtığınızda size 10 dolar da indirim kodu veriyor arkadaşlar. Siz de Cololight'ın farklı paketlerini alarak değişik bir ortam, değişik bir ambiyans yaratabilirsiniz. Ben bu evden taşınmayı düşündüğüm için zaten çok bir şey yapmadım arkadaşlar. Yeni geçtiğim evde çok daha farklı bir şekilde bunu döşeyeceğim. Ben gerçekten ürünü çok sevdim. Siz de sevdiyseniz arkadaşlar satın almak istiyorsanız linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.